Herkese merhaba. Bu sunumumuzda Türk şiirinde bin dokuz yüz ellili yıllarda ortaya çıkmış bir şiir hareketi olan İkinci Yeni sanatçılarını tek parça halinde bulacaksınız. İyi seyirler. Cemal Süreyya. Cemal Süreyya'yı soyadındaki sür kelimesinden hatırlayacağız. Sür, sür diye bağıran hamile bir kadından. Bu kadın eskiden vinç operatörü, şimdilerde ise güvercinleri ve atıyla nalbantlık yapan göçebe eşiyle yaşamaktadır. Üvercinka, göçebe. Güzün bittiği bir gün kadın sancılanır. Güz bittiği. Eşine bebek geliyor, sür diye bağırır. Atı sür, bebek geliyor. Eşi atı süremez. Çünkü atın ayaklarına sıcağı sıcağına yeni nal takmıştır. Sıcak nal. Vincin yanına koşar ama o telaşla vinci de devirir ve çok korkar. Korkak vinç. Kadın eşinin haline görünce çok üzülür ve ona der ki, kulağıma çok sevdiğim sevda sözlerinden fısılda. Sevda sözleri. Sonra da beni öp, ben doğumu yaparım der. Beni öp, sonra doğur beni. Cemal Süreyya'nın eserleri: Üvercinka, Göçebe, Güz Bitiği, Sıcak Nal, Korkak Vinç, Sevda Sözleri, Beni Öp, Sonra Doğur Beni. Ece Ayhan. Ece Ayhan'ı ayrandan hatırlayacağız. Ece Ayhan, ayran. Ayran neyden yapılır? Suyla yoğurttan. Ekranda da bir kase yoğurt görüyoruz. Bu yoğurt savrulmuş ve dökülmüş. Yoğurt, savul. Bu yoğurdu döken ve nereye baktığı pek belli olmayan kara bir kedi. Bakışsız bir kedi kara. Dökülen yoğurt dönemin haşmetli padişahı, elinde zambağı hiç eksik olmayan ve zambaklı padişah olarak bilinen bir hükümdara ait. Zambaklı padişah. Yoğurdun dökülmesine çok sinirlenen zambaklı padişah hem kedinin hem de sahibinin bulunup cezalandırılmasını ister. Aramalar sonucunda kedinin sahibi bulunur. Bir Ortodoks olan ve sürekli deniz kenarında kına yakan Deniz adında bir kadın. Ortodokslular, Kınar Hanım'ın denizleri. Durumu öğrenen Kınar Hanım, kendisinin Ortodoks olduğu için ceza verilemeyeceğini padişaha iletir. Zambaklı padişah da bu durumun devletin tabiatına aykırı düşeceği için kara kara düşünmeye başlar. Devlet ve tabiat. Ece Ayhan'ın eserleri: Yoğurt Savul, Bakışsız bir Kedi Kara, Zambaklı Padişah, Ortodokslular, Kınar Hanım'ın Denizleri, Devlet ve Tabiat. Edip Cansever. Edip Cansever'i canını çok seven bir adamdan hatırlayacağız. Edip Cansever canını çok sever. Edip canını niçin çok seviyor? Çünkü her ikindi üstü gittiği parkta dirlik düzenlik kalmamış. İkindi üstü, dirlik düzenlik. İnsanları bir arbede içinde görmüş. Trajik bir durum var ve bu parkta pek umut görülmüyor. Tragedyalar, Umutsuzlar Parkı. Aylardan Ağustos ve her taraf pislenmiş, kirlenmiş. Kirli Ağustos. Parktaki o güzelim karanfiller de havalarda tutuşuyor. Sanki yer çekimine meydan okuyor. Yer çekimli karanfil. Bu olayların temel sebebi de parkta petrolün çıkması. Petrol.
Bu trajik durumdan kurtulmak için canını çok seven adam yakın arkadaşı Antigone neredesin diye bağırır. Nerede Antigone? Fakat yardımına adını çağırmadığı halde Yakup adlı biri koşar. Çağrılmayan Yakup. Edip Cansever'in eserleri: İkindi Üstü, Dirlik Düzenlik, Tragedyalar, Umutsuzlar Parkı, Kirli Ağustos, Yerçekimli Karanfil, Petrol, Nerede Antigone, Çağrılmayan Yakup. Sevgili Turgut Uyar. Turgut Uyar'ı Turgut Özal'dan hatırlayacağız. Turgut Özal, Türkiye'mde bir dönem hem Cumhurbaşkanlığı hem de Başbakanlık yapmış bir devlet adamıdır. Türkiye'm iktidarı zamanında dünyanın en güzel Arabistan'ıyla ihracat anlaşması yapar. Dünyanın en güzel Arabistan'ı. Araplara iki tane ürün satılır. İncir ve tütün. Belli bir süre sonra Araplardan bir arzı hal yani dilekçe gelir. Arzı hal. Dilekçede aynen şunlar yazılıdır. Gönderdiğiniz incirler tek kelimeyle mükemmel. Kayaya diktik, kayayı bile delip çıktı. Kayayı delen incir. Ama tütünlerin hepsi ıslaktı. Tütünler ıslak. Bu durum lütfen divanda görüşülsün. Divan. Turgut Özal da divanı yani Bakanlar Kurulu'nu toplayarak buna bir yol bulur. Turgut Uyar'ın eserleri: Türkiye'm, Dünyanın en güzel Arabistan'ı, Arzı Hal, Kayayı delen incir, Tütünler ıslak, Divan.
İlhan Berk, İlhan Terk. İlhan Berk'i terk sözcüğüyle bağdaştırıyoruz. İlhan Berk İstanbul'u, Galata'yı ve Pera semtlerini terk etmek zorundadır. Çünkü bir sabah vakti taş baskısı bir tablet içinde çivi yazısıyla yazılmış bir şifre eline ulaşır. İstanbul'u terk et. Yoksa bu senin dünyaya son defa günaydın yeryüzü diyeceğin bir zaman olur. İlhan Berk İstanbul'u terk edecektir. Nereye gidecektir? Mısır'a gitmeye karar verir. Mısır'a gidecektir ama neyle? Kalyonlarla. Deniz aşırı yolculuk edeceği için kalyonla gitmeye karar verir. Yanına da biraz iğne alır. Çünkü kalyonların yelkenleri yırtılırsa iğneyle dikecektir. Mısır, kalyon, iğne. Peki bu Mısır'a deniz aşırı gideceği bu yere neyle gidecektir? Nasıl gidecektir ve nereden gidecektir? Evet, kalyonlarla gidecektir ama Galile Denizi'ni geçmek zorundadır. Galile Denizi. İlhan Berk'in eserleri: Taş Baskısı, Çivi Yazısı, Galata, Pera, Günaydın Yeryüzü, Mısır Kalyon İğne, Galile Denizi.
Sezai Karakoç. Sezai Karakoç'u şarkıcı Halil Sezai'den hatırlayabileceğimiz gibi kara bir koçtan da hatırlamak mümkün. Halil Sezai, Karakoç'u ile birlikte Taha'nın kitabını okumak için bir yer arar. Taha'nın kitabı ve mağaranın birinde ışık görür. Mağara ve ışık.
Mağaraya vardığında ışığın ateş dansı yapan Leyla ile Mecnun'dan geldiğini fark eder. Ateş dansı, Leyla ile Mecnun. Onları aldırmayan Halil Sezai ile Koç'u bir kenarda dinlenir. Fakat mağaradan çıkan kara bir yılan Karakoç'u şah damarından sokar. Kara yılan, şah damar. Mağaranın duvarındaki canlı Mona Rosa tablosu yılanın geldiğini uyarmak ister. Ama Halil Sezai bunu fark etmez. Mona Rosa, koçun dirilmesi için isyan eder. Şarkısında olduğu gibi isyan, diriliş. Fakat koç artık dirilemez. Sezai Karakoç'un eserleri: Taha'nın kitabı, Mağara ve Işık, Ateş Dansı, Leyla ile Mecnun, Kara Yılan, Şah Damar, Mona Rosa, Diriliş. Ülkü Tamer. Ülkü Tamer'i ülkü kelimesinden yola çıkarak kül, ülkü, külden hatırlayalım. Bu küller bir yanardağın etrafından yayılmaktadır ve üstünde de bir kuş dolaşır. Yanardağın üstündeki kuş. Çevresindeki sıra göller yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Sıra göller. İnsanlar ciğerlerine hava değil de gökyüzündeki külleri çekerler. İçime çektiğim hava değil, gökyüzüdür. Patlama o kadar şiddetlenir ki insanların başının üzerinden vırr diye güller geçer. Virgülün başından geçenler. Tüm bunlar olurken lavlardan korunmak için Ezra ile Geri adlı iki kardeş, Ezra ile Geri soğuk otların altına girerek patlamadan korunmak ister. Soğuk otların altında. Ülkü Tamer'in eserleri: Yanardağın üstündeki kuş, Sıra Göller, İçime çektiğim hava değil gökyüzüdür. Virgülün başından geçenler, Ezra ile Geri, soğuk otların altında.